Peki efendim. Yine pek çok şey var konuşulacak ama şöyle yavaş yavaş kitaba doğru bir gelmek istiyorum. Ben az önce laf olsun diye söylemedim onu. Çünkü inceledikçe, gördükçe fotoğraflarından tutun da içerisindeki yazısına kadar bir yemek sanatı kitabı, sanat kitabı dememiz daha doğru. Trilye'nin Balık Sevdası'nı. Bu kitabın ortaya çıkış fikri, ilk kıvılcım nasıl atıldı?
Şimdi ben öncelikle kariyerimi bırakarak Silahlı Kuvvetler'de niye emekli oldum? Ülkeye daha fazla yarar sağlamak için. Ankara'da çıtayı yükseltmek için. Dolayısıyla Türkiye'de çıtayı yükseltmek için. Bunlar hep emek isteyen işler, zor işler. Türk mutfağının kitabı yok. Yıllarca Mecui Tabbahin, Aşçının Sığınağı diye bir Mehmet Kamil mi? Bir eski bir yazarı var. Onun bir kitabı var. O güne kadar hiçbir yazılı evrak yok.
Evet.
Türk mutfağında.
O konuda çok eksiyiz.
Tabii tabii. Biz de bildiklerimizi gelecek nesillere aktaralım istiyoruz. O nedenle bu kitabı yazdım ben.